DJ Demir. Gönülden Nameler.
Koca bir damla gözyaşıyım ben. Düşsem, düşsem kimin gözünden attın kendini derler. Kocaman bir gözyaşı var içimde. Baksalar, baksalar dünya tersine dönmüş derler. O bir damlada kendilerini görmek istemedikleri için. Ben renksizim, yorgunum, beceriksizim. Yendiler beni, yendiler. Ama kim, neden? Şimdi kalbinin attığını sanan koca bir hasretim. Adını yaşamak dedikleri meçsuz bir garibetim. Bir salı pazarında toplanmayı beklenen çürümüş bir melodiyim oysaki. Adını sevgi dedikleri Tanrı'nın en güzel cezasının temsilcileriydik biz. Sen vardın, ben vardım. Altın sarısı yüzlük Tekirdağ vardı. Koca bir şişenin dibiyim şimdi. Uçurumun kenarında bize hasret. Koca bir şişenin dibiyim şimdi, uçurumun kenarında bize hasret. Biz demlendik, başımız tüttü. Cümlelere hükmeder olduk. Acılarımızı iyi süzdük. Mecnun'a aşk öğretir olduk. Bir gün çıka gelir ansızın, o insan güneşi soğutturur. Biraz delikanlıysa eğer, biraz, biraz delikanlıysa eğer, o da bize Leyla'yı unutturur. Garezin kime büyük şehir, garezin kime? İstanbul kime kızdı da böyle, bizden çıkarır oldu acısını. Bizden çıkarır oldu acısını kaybedenlerin. Acısını niye bize bulduk ki? Acısını niye biz bulduk? Sonbahar içirir böyle. İçirir sonbahar böyle. Aşk kimlere nasip oldu? Biz doğruyu aradıkça kimine göre, kimine göre biz ayyaş olduk. Biz ayyaş olduk kimine göre.